Yol seçimi sorusu. Berk bahçede bir atlamalı oyun çizdi. Berk oyuna ilk yeşil bölümden başlar. Sonra şu kuralı tekrarlar. Üzerinde durduğu bölmeden o bölmedeki oklar yönünde ok sayısı kadar atlama yapacaktır. Girdiği kutunun içerisindeki bölmenin içerisindeki oklar kadar ileri atlayacaktır. Şuradaki boş olan bölme ne çizmesi gerekiyor ki bitireye uzansın. Şıkların hepsine bakacağız. A şıkkına baktığımız zaman bir adım ileri geldiğimde buraya geldim. İki adım ilerledim. Buraya geldim. İki adım ilerledim. Buraya geldim. Bir adım ilerledim. Buraya geldim. İki adım geri gittim. Buraya geldim. Bir adım gittim sonra buraya geldim. Bir adım gittim. Buraya geldim. Bu bir döngüye giriyor sürekli burası. O zaman A şıkkı doğru cevap değil. B şıkkına bakalım. İki ok demiş. İki ok gittim. Buraya geldim. İki ok gittim. Buraya geldim. Bir ok indim. Buraya geldim. Bir tane gittim. Buraya geldim. Bakın bu da aynı şekilde tekrardan döngüye girdi. C şıkkına bakalım. Bir ok indim. Buraya geldim. Bir ok indim. Buraya geldim. İki ok gittim. Buraya geldim. Üç ok gideceğim. bir, iki, üç ok gittim. Buraya geldim. üç ok bir daha gideceğim. bir, iki, üç. Buraya geldim. Buradan da bir ok gidip bitişe ulaşacağım. Cevabımız C şıkkıdır.